Türkiye'deki iki bin yirmi üç seçimlerine yaklaşık bir buçuk yıldan fazla bir zaman var. Ama siyaset arenası sanki böyle üç dört ay sonra seçim varmış gibi kaynıyor da kaynıyor. İşte siyasetçiler, parti liderleri, ajansların belirlemiş oldukları o jönler il il geziyorlar. Vaatler veriliyor, işte anayasa tartışmaları yapılıyor. Ama en çok da konuşulan şey Cumhurbaşkanlığına kimin, yani kimlerin aday olacağı. Bu konuşuluyor ve bu merak ediliyor. Tabii bu durum Cumhur İttifakı için geçerli değil. Çünkü iki bin yirmi üç seçimlerinde Cumhur İttifakı'nın adayının Recep Tayyip Erdoğan olacağı zaten uzun bir zamandır bilinen bir gerçek. Bunu hem Recep Tayyip Erdoğan kendisi açıkladı hem de Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Devlet Bahçeli bu konuda Milliyetçi Hareket Partisi'nin iradesini ortaya koydu. O yüzden adaylık tartışmasının olduğu yer muhalefet partileri, yani Millet İttifakı. İçerisinde tam olarak hangi partilerin yer aldığı belli olmayan bu Millet İttifakı'nda durumlar böyle baya baya bir karışık. Çıplak gözle bakıldığında sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve İyi Parti'den oluşuyor bu ittifak. Yani iceberg'in, buzdağının görünen yüzü. Bir de görünmeyen ama bilinen bir yüzü var. Burada da seçimlerde işbirliği yaptıkları Saadet Partisi var. Gerçi onlar şu an herhangi bir ittifakta yer almadıklarını söylüyorlar ama duruşları, söylemleri, açıklamaları Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti ile aynı çizgide. Bir de bunların yanında Kaybedenler Kulübü'nün üyeleri var ve onların kurduğu iki parti, Deva ve Gelecek Partileri var. Bu iki parti de yani hiçbir ittifaka dahil değiller sözde ama durdukları yer çok belli. Cumhur İttifakı'nın tam karşısındalar. Yani daha doğrusunu söylemek gerekiyorsa Erdoğan nerede duruyorsa onun tam karşısındalar. Yani Erdoğan'ın karşısında kim varsa onun yardakçısı olmaya dünden razılar. Bir de solun doğurduğu partiler var. İşte Muharrem İnce'nin o Millet Partisi, işte Mustafa Sarıgül falan. Onlar da böyle iki üç milletvekiline fit olurlar Millet İttifakı'nda. Çünkü bunlar birbirine havlar ama ısırmazlar birbirini. Tabii bir de en önemli nokta, yani oy potansiyeli sebebiyle muhalefetin iştahını kabartan ve bu yüzden de ne olursa olsun görmezden gelemedikleri P K K'nın siyasi uzantısı olan H D P var. Bu arada şunu da söyleyeyim. H D P'nin yöneticileri P K K'nın siyasi uzantısıdır. Yoksa H D P'ye oy verenlere sözümüz yok. Bunun altını çizelim. Şimdi bu H D P güya hiçbir ittifakın içerisinde yer almıyor. Ama bütün ülke bu H D P'nin Millet İttifakı'nın gizli ortağı olduğunu biliyor. Yerel seçimlerde de özellikle de büyük şehirlerde yaptıkları ittifakı herkes bugün gibi hatırlıyor. Anadolu tabiriyle açıklamak gerekiyorsa resmi nikahlı değiller ama dost hayatı yaşadıklarını bütün mahalle biliyor. Hatta bu ilişkiden çocukları bile var. İşte İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Antalya, Adana, Ankara, Mersin ama evli değiller. Yok yok. Yani resmi nikahlı değiller. Anladınız? Ha bir de sadece ismi olan ama vatandaşta herhangi bir karşılığı olmayan bir tabela partisi var. Demokrat Parti. O da bu ittifakın içindeymiş. Bu, bunda değil mi? H D P şeyi, bu Demokrat Parti bu şeyin içinde mi?
Değil mi onda? Ama seçimler, ya şimdi hep beraber görüntü veriyorlar ama işte ittifak yapmıyorlar sanki. Neyse iyicene kafam karıştı. Hangi partiler bu ittifakın içinde, hangileri değil, kim yandan destekliyor, kim neyin pazarlığı karşısında sisteme dahil olmuş? Bilmiyoruz abi. Yandı bizim devreler. Çorba oldu, çorba. Onun için bu ittifaka da olsa olsa çorba ittifakı denir. Değil mi? Şimdi bu çorba ittifakında Kılıçdaroğlu mu aday olacak? Yoksa bu Meral Akşener ben Cumhurbaşkanı olacağım diyordu. Öyle mi ortaya çıkacak? Yoksa yani İmamoğlu mu meydan okuyacak? Mansur Yavaş bir dakika aga biz de buradayız diye böyle kafasını mı bir yerden çıkaracak? Tartışma diz boyu. Herkesin bir ince hesabı var. Ama bu tartışmalar sürerken İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener böyle ezber bozan bir çıkış yaptı. Hepiniz görmüşsünüzdür onu. Gerçekten ezber bozdu ama. Öyle lafın gelişi falan değil. Adaylıkla ilgili bir soruya cevap verdi bu Meral Akşener ve dedi ki ben Cumhurbaşkanı adayı olmayacağım. Net bir şekilde söylüyorum. Ben başbakanlığa aday olacağım dedi. Başbakanlık şey başbakan hoppa nasıl yani? Başbakan nerede başbakan olacaksınız Meral Hanım? He? Türkiye'den ayrılıp böyle parlamenter sistemin olduğu başka bir ülkede mi siyasete atılacaksınız? E, merak ediyoruz. Ciddi. Veyahut da bu ülkeden giderken işte Türkiye bir cumhurbaşkanı kaybetti, İşte bilmem hangi ülkede bir başbakan kazandı diye tweet mi atacaksınız? He? Ha yok. Durum böyle değilse son üç yıldır Türkiye'de başbakanlık diye bir makamın olmadığının farkında değil misiniz? Meral Hanım size soruyoruz. Başbakanlık sistemi yıllar önce kaldırıldı. Hatta Binali Bey son noktayı falan koymuştu. İşte başbakanlık koltuğu elimizde kaldı falan diye. Şunu merak ediyoruz. Olmayan bir makama talip olmak neyin kafasıdır? Ha? Tüm dünya geleceğe odaklanmışken, bütün dünya devletleri iki bin otuzlardan iki bin kırklardan konuşurken, yeni yeni modeller, yeni yeni sistemler konuşulurken dünyada sizin artık Türkiye için tarihin tozlu raflarında yer alan bir makamın peşinde koşmanızın amacı nedir? Ha? Bu nasıl bir gericiliktir? Yani geri kalmışlıktır. Düne hayal kuranın yarına söyleyecek sözü olmazmış. Siz kapatmışsınız sol şeriti, geriye doğru yardır babam yardır ilerliyorsunuz. Ne diyelim? Yolunuz açık olsun. Yalnız biraz yavaş koşun. Bu hızla geriye giderseniz Allah muhafaza sadrazamlığa kadar gidersiniz. O zaman da tutturursunuz ben sadrazam olacağım diye. Ya da ya da bir dur. Aa, dur dur dur. Bu açıklama ile yeni bir şeylerin sinyalini mi veriyor bu Meral Hanım acaba? Heh, şimdi aklıma geldi. Çünkü en son ben başbakan olacağım diye böyle ortalıklarda gezmeye başladığında FETÖ'nün o hain darbe girişimi, yani on beş Temmuz ihaneti gerçekleşmişti. Ben başbakan olacağım. on beşinden sonra her şey değişecek. En son bunu söylediğinde bir çarşı pazar karışmıştı. Ne dersiniz? Yani var mı öyle bir şey? Vaziyet alalım mı yeniden? Abdestlerimizi alıp giyelim mi kefenleri üzerimize? Ha? Hazırlık yapalım mı yine birilerini daha sokaklara gömmek için?
Neyse, bu sorular kenarda dursun. Şimdi bir de bu açıklamanın siyasi şifrelerine bir bakalım. Meral Akşener'in söylediği bu sözlerle alakalı böyle ağırlıklı olarak iki teori konuşuluyor. Yani sonuçta H D P'nin kapısına çıkıyor bu iki teoride. Şimdi birinci teoriye göre Meral Akşener gizli ortakları H D P veto ettiği için Cumhurbaşkanlığı adaylığından vazgeçti. Şimdi ilk bu söyleniyor. Yani gizli görüşmeler gerçekleşti, kulisler yapıldı, işte kamuoyu önünde işte kahvaltı davetleri falan böyle havalarda uçuştu. Görünen o ki Meral Hanım yeterince yaranamamış. Yani H D P'nin gözüne girememiş. Bunun yanında yaptığı gezilerde de millet fena tepki verdi buna. Yani millet kabul etmedi bu kirli birlikteliği. E zaten terör örgütü P K K'nın temsilcisi olduğunu söyleyen bir parti de siyasete atıldığı ilk yıllardan beri hani milliyetçi, muhafazakar, yani ülkücü bir çizgi üzerinde yürüdüğünü söyleyen Meral Akşener'e onay verseydi şaşırtıcı olurdu. O yüzden biz buna ne diyoruz? Böyle körler savaşı. Yani şaşırmadık bu duruma. Bizim asıl şaşırdığımız şey şu. yirmi sekiz Şubat dönemiyle ilgili böyle kahramanlık hikayeleri anlatan Meral Akşener buna nasıl boyun eğdi? Hani Akşener kendisini kazığa oturtmakla tehdit eden dönemin o muktedir paşalarına meydan okumuştu ya. Hani herkesin o generaller karşısında böyle tir tir titrediği durumda Meral Hanım ne yapmıştı? Dik durmuştu. Değil mi? Bu arada yeri gelmişken bunu da söyleyelim dostlar. yirmi sekiz Şubat döneminde kendisini kameraların önünde tehdit eden o cuntacı paşalara Meral Akşener kalkıp da hiçbir şey söyleyememişti. Hiçbir şey. Yalandan böyle goy goy yapmasınlar. O dönemde Tansu Çiller böyle yarım ağız bir tepki vermişti askerlere. Bu Meral Akşener de otuz ikinci gün programında Mehmet Ali Birand'ın konuğu olmuştu ve orada da yirmi sekiz Şubat sürecinde Milli Güvenlik Kurulu'nun almış olduğu bütün kararları harfiyen uygulayacağım ve başörtüsü yasağını da sonuna kadar uygulayacağız demişti.
Ben imza attım Milli Güvenlik Kurulu kararlarına orada katılanlardan birisi olarak. Gönülden inanıyorum. Ben uygulayacağım. Milli Güvenlik Kurulu kararları uygulanacak.
Şimdi de çıkmışlar işte kediden aslan çıkarmanın peşinde birileri. Yok yirmi sekiz Şubat'ta işte dik duran siyasetçiymiş de. Tabii ya, ulan var ya tek ayak üstünde kırk tane yalan söylüyorlar bu millete. E madem bu Meral Akşener dediğiniz kadar böyle milliyetçi, vatanperver ve kahraman idiyse niye H D P karşısında da göstermedi o aynı baba yiğitliği? He? Öyle ya. Niye otur oturduğun yerde denince kendisine Cumhurbaşkanlığı adaylığından vazgeçip olmayan bir makama talip oldu? He? Yok yok soruyoruz niye? Hani kahraman ya, hani çok cesur ya. E kalk bir şey söyle, ben başbakanlığa adayım. Biz söyleyelim hemen. Çünkü bu H D P'nin desteği olmadan Cumhur İttifakı'nı yenemeyeceklerini çok iyi biliyorlar. Ve nitekim de iki bin on sekiz yılında C H P ve Saadet Partisi'nin ortak aday planını bozup adaylığını açıklamış ve seçimde de boyunun ölçüsünü almıştı. Meral Akşener'in partisi yüzde dokuz civarındaydı. Kendisi yüz yedi oy almıştı. İkinci teoride aslında bunlarla benzer. Böyle il il gezip halkın nabzını tutmaya çalışan bu Meral Akşener bu gezilerde gördü ki H D P'ye rağmen H D P'nin ağırlıklı seçmeni olan Kürtlerden oy alamıyor. H D P'yi karşısına alarak gireceği bir cumhurbaşkanlığı yarışında da alacağı oy belli. Yani kazanmak için yetmiyor. iki bin on sekizde Cumhurbaşkanlığına girmiş olduğu o ilk seçimde aldığı hezimetten sonra ikinci bir hezimet daha yaşarsa siyasi kariyerinin tehlikeye gireceğinin de farkında. Bu yüzden de Cumhurbaşkanlığı adaylığından vazgeçti. E, e İYİ Partililer diyor ki arkadaş biz M H P'den bunun için ayrıldık. Yani biz Cumhurbaşkanlığına en üstte iktidara aday olmamız lazım. Şimdi bu karara gelebilecek eleştirileri de bertaraf etmek için ben başbakanlığa adayım dedi. Böylece de hem baskıdan kurtuldu hem de kendi seçmenine tutabilecekleri bir dal uzattı adeta. Yani olmayan bir makam ile kendi kitlesini avutup avutup duruyor. Şimdi bu iki teoride akla yatan böyle mantıklı teoriler. Ama ben bu iki teoriden daha farklı düşünüyorum. Benim bunlarla alakalı bambaşka bir teorim var. Bana göre başbakanlığa aday olan Meral Hanım bunun gerçekleşmesinin imkansıza yakın olduğunu kendisi de çok iyi biliyor. Çünkü bunun için ilk seçimde Cumhurbaşkanlığının kazanılması lazım. Hadi kazandın diyelim. Üstüne anayasayı değiştirmek için dört yüz milletvekili kazanmaları gerekiyor ki bu kırmızı kar yağarsa bunlar da dört yüz milletvekili alır. İmkansız yani. Ha dört yüz milletvekili olmadı. O zaman üç yüz altmış milletvekili gerekiyor ki anayasa değişikliği teklifini halk oylamasına yani referanduma götürebilsinler. Yani millete diyecekler ki ey vatandaşlarımız, Cumhurbaşkanını normalde siz seçiyordunuz. Biz o sistemi değiştireceğiz ve siz artık Cumhurbaşkanını seçmeyeceksiniz. Siz bizi seçeceksiniz. Biz de Cumhurbaşkanını seçeceğiz. Yani kulağı böyle değil böyle tutacağız. Öyle diyorlar. Ha bir de bunun yanında şöyle dünya siyasi tarihine bir bakın. Yeryüzünde hangi toplum, hangi millet olursa olsun kendisinin elde ettiği bir hakkı vatandaş geri vermemiştir. Yani vatandaş Cumhurbaşkanını direkt kendisi seçmesi için bir imkan buldu, bir hak kazandı. Kalkıp da vatandaş bu hakkından vazgeçmez. Yani kazanmış olduğu bu hakkı kimseye geri vermez. Çünkü vatandaş enayi değil. Şimdi diyelim ki bunu da başardılar. Yani referanduma götürdüler olayı. doksanlı yıllarda kullandığımız ve anamızı ağlatan bu parlamenter sisteme dönüş için halkın yüzde ellisinden fazlasının evet demesi lazım. Bu olur mu? Hadi bunu da oldu diyelim. Ondan sonra tekrar bir genel seçim yapılıp İYİ Parti'nin bu seçimde de birinci parti çıkması lazım ki Meral Akşener başbakan olsun. Yani anlayacağınız dostlar, ölme eşeğim ölme diyeceğimiz bir durum var ortada. İşte bunun gayet farkında olan Meral Hanım da başbakanlığa adayım derken bir anlamda aslında ben bu ülkeyi yönetmeye aday değilim demiş oldu. Bu sayede de C H P'den çıkacak bir adayın önünü açmış oldu. Şimdi diyelim ki C H P'li aday Yani olmaz da Cumhurbaşkanlığını kazandı. E şu andaki muhalefet partileri anayasa değişikliği için mecliste gerekli olan çoğunluğu sağlayamadı. E o zaman ne olacak? O zaman bu parlamenter sisteme geçilemeyecek. Başımızda da C H P'li bir cumhurbaşkanının olduğu mevcut sistemle devam edeceğiz yolumuza. Değil mi? Yani Cumhuriyet Halk Partisi tek başına iktidar olmuş olacak. Meral Akşener de çok partili dönemde, yani o meşhur diktatör İsmet İnönü dönemi, yani şeflik döneminden sonra iktidar yüzü göremeyen C H P'yi tek başına iktidara taşımış olacak. Ülkemizdeki oy dağılımına bakıyorsun, yüzde altmış beş oranında sağ görüşlü bir seçmen var. yüzde otuz beş civarında da sol görüşlü seçmen var. Yani C H P ve benzeri partilerin bu ülkede tek başına iktidar olma şansı yok. İşte İyi Parti ve Meral Akşener de sağdan oy çalıp solu iktidar yapma projesinin en büyük aktörüdür. Ve seçimi de kazanırlarsa bu hedeflerine ulaşacaklar. Yani bu arada şunu da söyleyeyim. Bu parlamenter sistemde halkın karına hiçbir şey yok. Yani vatandaş bir şey kazanmayacak o sistemde. Partiler, milletvekilleri kazanacak. Onlar koltukları, bakanlıkları kendi aralarında bölüşecekler. Yani parlamenter sistemin kazananı vatandaş veya ülkemiz değil. Siyasi partiler, işte parti liderleri ve milletvekilleri olacak. Neyse, sözü çok uzatmayalım. Bu parlamenter sistemi bir ara uzun uzun konuşuruz. Yani dostlar, bu durumda ben başbakan olacağım diyen Meral Akşener de her yıl yirmi üç Nisan'dan yirmi üç Nisan'a bir günlüğüne başbakanlık koltuğuna oturacak herhalde. Benim anladığım şey o. Videomuzu da şair Cengiz Numanoğlu'nun şu sözleriyle bitirelim. Babam derdi ki yavrum, şerde hayır arama. Unutma ki şeytanlar bal dökerler harama. İnsan nefsi zayıftır, aç gözlüdür bilesin. Sabrı silah eyle ki ona galip gelesin. Evet dostlar, Allah önümüzdeki günleri sabırla karşılamayı hepimize nasip etsin. Kalın sağlıcakla.